Lider Haber ekranlarından mutlu akşamlar sevgili izleyiciler. Hafta sonu ana haber bültenine hoş geldiniz. Cumhurbaşkanlığı Kabinesi yarın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan öncülüğünde toplanıyor. İşte toplantı öncesi öne çıkan gündem maddeleri.
Kabine, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan öncülüğünde toplanıyor. Toplantının ana gündem maddelerinin ise merakla beklenen emeklilikte yaşa takılanlar ve vergi affı yasaları olması bekleniyor. Adalet Bakanlığı tarafından üzerinde çalışılan yedinci yargı paketi de toplantıda konuşulacak önemli konular arasında. Kabinede geçici işçileri ilgilendiren sıcak bir başlıkta yer alacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı yaklaşık altmış bin kişiyi ilgilendiren bir çalışma yürütüyor. Devlet Demiryolları Orman Genel Müdürlüğü, şeker fabrikaları gibi kurumlarda çalışan geçici işçilerin sorununa formül olacak çözüm aranıyor. Bu işçileri on iki ay boyunca çalıştırabilecek şekilde olacak bir model üzerinde çalışılıyor. İşçilerin on iki ay boyunca çalıştırılabileceği bir model oluşturuluyor. Bu modele dair detaylar ve atılabilecek adımlar da kabinenin gündeminde olacak.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin Tekirdağ'daki mitinginde konuştu. Bahçeli'nin hedefinde ise İstanbul'daki başkonsolosluklarını kapatan Batı ülkeleri ve henüz adayını açıklamayan altılı masa vardı. İşte Bahçeli'den o sözler.
Gurur ve memnuniyet duyuyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Tekirdağ'da partililere seslendi.
Aralarında Hollanda, Almanya, Fransa, Belçika ve İngiltere'nin de bulunduğu dokuz ülkenin İstanbul'daki konsolosluklarını terör tehdidi bahanesiyle kapatmaları tek kelimeyle rezalettir. Amerika Birleşik Devletleri bu işte öncü rol oynamış, kuklalarını dürte dürte harekete geçirmiştir. Olanlar hiçbir kitaba sığmayan namertliktir. Madem böyle bir tehdidin varlığından bu yabancı ülke misyonları haberdardır, o halde tehdidin açık kaynağını açıklamaları da şeref meseleleridir.
Bahçeli'nin gündemindeki bir diğer konu da bazı Batı ülkelerinin İstanbul'daki başkonsolosluklarını güvenlik gerekçesiyle geçici süreliğine kapatmasıydı.
Henüz kendi arasında anlaşmaktan ve uzlaşmaktan mahrumdur. Lobiler, kulisler, kazan gibi kaynatılan dedikodular, karşılıklı resleşmeler, kara kampanyalar zilletin korkusunu ayan beyan deşifre etmiştir. Altılı masaya oturan her parti başkanına soruyorum. Cumhurbaşkanı adayınızı ne zaman ilan edeceksiniz? Daha neyi bekliyorsunuz? Hangi zamanı kolluyorsunuz? Kimlerin talimatını gözlüyorsunuz?
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, partisinin İstanbul'da düzenlediği Gençlik Festivali'ne katıldı. Burada gençlere oy kullanın çağrısında bulunan Kılıçdaroğlu, beklemediği bir protestoyla da karşılaştı.
Hakça bir düzen, yürüyoruz iktidara Kılıçdaroğlu.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, partisinin Gençlik Kolları tarafından İstanbul'un Küçükçekmece ilçesinde düzenlenen Geleceği Kur Gençlik Festivali'ne katıldı. C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da festivale katılanlar arasındaydı. Kılıçdaroğlu yaptığı konuşmada gençlere oy kullanın çağrısında bulundu.
İktidara gitmenin yolu çalışmaktır, mücadele etmektir, sandığa gitmektir, oy kullanmaktır ve Cumhuriyet tarihine bir destan yazmaktır.
Diğer yandan Kılıçdaroğlu'nun konuşması sırasında gençlerden birinin ana muhalefet liderine seslenerek aday olma dediği duyuldu.
Oturacak, saraylarda değil.
Gencin diğer partililer tarafından susturulduğu görülürken Kılıçdaroğlu konuşmasını bitirerek salondan ayrıldı.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, AK Parti genişletilmiş ilçe danışma toplantısına katılmak üzere Alanya'ya geldi. Burada konuşan Çavuşoğlu, İsveç'in NATO üyeliğine mayınlar koyduğunu fakat Finlandiya'nın ayrı tutulduğunu belirtti.
Başka sorunlar var.
Antalya'nın Alanya ilçesinde AK Parti genişletilmiş ilçe danışma meclisi toplantısı düzenlendi. Toplantıya Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da katıldı.
Aynı şekilde Arakan Müslümanları var. Dolayısıyla Filistin,
Bakan Çavuşoğlu konuşmasında İsveç'te Kur'an-ı Kerim yakılması olayına değinerek Norveç ve Finlandiya'da yöneticilerin böyle bir eyleme izin vermeyeceklerini söyledi.
Norveç'te de olacaktı. Büyükelçiyi çağırdık. Daha sonra iptal ettiklerini bize duyurdular. Demek ki iptal edilebiliyor. Finlandiya Başbakanı da kesinlikle izin vermeyeceğim diyor. Ya bu bir kere her şeyden önce nefret suçudur. Bu insanlık suçudur. Bu ırkçılıktır. Bu da dünyanın her yerinde suçtur. Kimse ifade özgürlüğü diye bunu geçiştirmesin. Yok öyle bir ifade özgürlüğü. Başka din, başka kitap, başka kişilerin kutsal değerlerine karşı yapılsa da insanlık suçudur.
Bakan Çavuşoğlu konuşmasında ayrıca İsveç'in NATO'ya üyelik yoluna mayınlar döşediğini ifade etti.
Bu terör örgütleri, bu radikaller aslında bu ülkelerin, özellikle İsveç'in, daha önce de söyledim, NATO üyeliğinin yoluna mayınlar döşüyor. Finlandiya'yı biz ayrı tutuyoruz ama İsveç bu mayınlara bilerek basıyor. İstese bu mayınları temizler.
İstanbul'un Esenyurt ilçesinde düzenlenen bir programa katılan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, burada yaptığı konuşmada terörün bitmesiyle Şırnak'ın artık bir petrol şehri olduğunu söyledi.
Kıymetli hemşehrilerim, bugün
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, İstanbul'un Esenyurt ilçesinde düzenlenen Karadeniz Hemşeri Buluşması'na katıldı. Bakan Soylu programda yaptığı konuşmada Şırnak'ın artık bir petrol şehri olduğunu söyledi.
bugün Gabar'da terör bitti. Ama şunun altını çizerek söylüyorum. Başka bir şey başladı. Geçenlerde Şırnak'a gittim. Şehre indim. Dediler ki, Bakan Bey biz petrol şehri olduk. Nasıl oldunuz? Eskiden Batman petrol şehri derlerdi. Öyledir. Batman onun için çok gelişmiştir. Doğu ve Güneydoğu'nun en gelişmiş şehridir. Şimdi biz petrol şehri olduk. Sabah akşam vızır vızır petrol tankerleri geçiyor. Gabar'da Türkiye Petrol Anonim Ortaklığı vurdu. Esma Çevik kuyusundan petrol çıkardı.
Muhalefeti eleştiren Bakan Soylu'nun hedefinde ise Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu vardı.
Şimdi de L G B T diye bütün toplumumuzu cinsiyetsizleştirmeye çalışan bir anlayışı üzerimize koymaya çalışıyorlar. Yapmadıkları oyun, yapmadıkları tezgah kalmadı. Kim cinsiyetsizleşmek istiyorsa cinsiyetsizleşsin. Kılıçdaroğlu kendi tebaasını, kendi arkadaşlarını cinsiyetsizleştirmek istiyorsa cinsiyetsizleştirsin. Allah bize ne?
Ticaret Bakanı Mehmet Muş, iki bin yirmi üçe doğru şehir buluşmaları toplantısına katılmak üzere Kars'taydı. Türkiye'nin iki bin yirmi üç yılını büyüyerek kapatacağını söyleyen Muş, dünya içinse zor bir yıl olacağını ifade etti.
AK Parti İl Başkanlığı'nca düzenlenen Türkiye Yüzyılı iki bin yirmi üçe doğru şehir buluşmaları toplantısına katılmak üzere Kars'a gelen Ticaret Bakanı Mehmet Muş partililere seslendi.
Fakat biz Türkiye olarak büyümemizi iki bin yirmi üç içerisinde de sürdürmek istiyoruz ve büyüyerek bu yılı da kapatmak istiyoruz. Her şeye rağmen bunu yapmak istiyoruz. Seçim yılı da olsa, dünyada bu gelişmeler de olsa hem yatırımları bir taraftan sürdürüp hem de ekonomiyi büyütmek istiyoruz. Bu yılın Ocak ayında ihracat rakamlarını kamuoyuyla paylaştık. Geçen senenin Ocak ayına göre yüzde onun üzerinde bir artış söz konusu.
Bakan Muş, Türkiye'nin büyüme hedefine dikkat çekerek dünya içinse zor bir yıl olacağını söyledi.
Tabii iki bin yirmi üç bütün dünya için daha zorlu geçeceğe benziyor. Çünkü Covid'den sonra ortaya çıkan genişleyici para politikalarından dolayı bütün ülkeler şu an ne yapıyorlar? Daha böyle kısıtlı, likiditeyi piyasadan çekici, biraz daha, e, mevcut dünyadaki fiyat dalgalanmalarını kontrol altına almak için politikalar geliştiriyorlar. Bu da ister istemez.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Kayseri Mimar Sinan Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan Avrupa'nın ilk ve tek silindirik lityum iyon pil üretim tesisinde incelemelerde bulundu.
Yeni nesil piller bu tesiste üretiliyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin birçok alanda kullandığı pillerin üretildiği lityum iyon silindirik pil üretim tesisi günde yirmi dört bin adetlik üretim kapasitesine ulaştı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Kayseri Mimar Sinan Organize Sanayi Bölgesi'ndeki tesise ziyarette bulunarak üretimi yerinde inceledi.
Bildiğiniz gibi e, enerji endüstrisi büyük bir değişimden ve dönüşümden geçiyor. Özellikle otomobillerin elektrifikasyonuyla birlikte enerji sektöründe çok e, ciddi bir e, dönüşüm var. İşte lityum iyon piller de e, bu dönüşümde çok önemli oyuncular. Biz Türkiye'de lityum iyon piller e, açısından yatırımları destekliyoruz. İşte pil endüstrisinde de depolama teknolojilerinde de Türkiye'yi biz önemli bir oyuncu haline getirmek istiyoruz.
Şarj edilebilir piller askeri teknolojilerin yanı sıra hibrit araçlar ve medikal alanlarda da kullanılıyor.
Belki de sona ermesine en çok üzüldüğümüz şeylerden biri de tatildir. Nitekim on beş günlük yarı yıl tatilinin tadını çıkaran çocuklar için de sonuna gelindi. Yarın ikinci dönemin ilk ders zili çalacak. Bakalım bu süreç onlar için nasıl geçti?
Okul açılacağı için heyecanlı mısın?
Hiç heyecanlı değilim abla.
Neden?
Abla kötü ya.
Sevmiyor musun okulu?
Sevmiyoruz abla.
yirmi Ocak'ta karnelerini alan milyonlarca öğrencinin sömestr tatili sona erdi. Okula döneceği için heyecanlı olan da var, tatilin bitmesinin burukluğunu yaşayan da.
Uzun gibi geldi bana, bir ay gibi geldi ama çok kısa. <laughs> on beş günlük.
Yani hiç sevmiyorum erken kalkmayı. Yani okulu, okulu da çok da sevmiyorum çünkü sevmediğim kişiler var. Böyle yani hiç sevmediğim kişiler var. O yüzden yani okulun çok da açılmasını istemiyorum.
Verimli geçti mi senin için tatil?
Ya tatil güzeldi, dinlendik, eğlendik ama on beş gün az ya. Bir kırk beş olsa herkes için daha iyi olur.
Sömestr bitti, nasıl geçti tatilin?
Ya tatil fazla dışarıya çıkamadım. Genellikle telefonla ilgili oldu ama yine de iyi geçti diyebiliriz.
Mutlu musun? Ne söyleyeceksin?
Ya okul açıldığından yani stres var ya, o kadar şey değil.
Arkadaşlarımı özlediğim için heyecanlıyım. Onun dışında hava, hava koşulları fazla iyi olmadığı için tatili fazla iyi geçiremedik, dışarı çıkamadık. Onun için telefon, tablete sardık.
Tatilde bol bol kitap okudum. Sınav senem olduğu için ders çalıştım.
Kaçıncı sınıfsın?
sekizinci sınıf.
Bayağı verimli geçirdin o zaman.
Evet, bu tatili kullandım.
Birinci sınıfa gidiyorum.
Peki on beş günlük bir tatilin vardı. Nasıl geçti senin için?
Güzel geçti.
Okul açılacak tekrar, heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Okullar açılıyor dedik fakat her kentte değil, yurdun etkisi altına alması beklenen kar yağışı yer yer kendisini göstermeye başladı. Yarın okullar tatil mi, ders var mı, on beş tatil uzadı mı gibi sorular öğrenci, öğretmen ve velilerin gündeminde. Bazı illerde de soğuk hava dalgası ve kar yağışı nedeniyle eğitime ara verildi.
Soğuk havanın ve kar yağışının çeşitli kentlerde etkili olması sonrasında gözler kar tatili haberlerine çevrildi. Öğrencilerin merakla beklediği haberse valiliklerden geldi. Diyarbakır'ın Dicle ilçesinde bir, Çüngüş ilçesinde ise iki gün okullarda eğitime kar yağışı nedeniyle ara verildi. Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada kent genelinde okulların altı Şubat Pazartesi günü tatil edildiğini duyurdu. Siirt'in Şirvan ilçesinde ise eğitime iki gün ara verildi. Bitlis Valiliğinden yapılan açıklamada ise ulaşımda yaşanabilecek aksaklıklar da göz önünde bulundurularak altı Şubat Pazartesi günü Bitlis Merkez, Güroymak, Hizan, Mutki ve Tatvan ilçelerimizde eğitim ve öğretime bir gün ara verildi ifadeleri kullanıldı. Okullar Gaziantep, Muş ve Bingöl'de de tatil edildi. Okulların hava şartları nedeniyle bazı diğer illerde de tatil edilmesi bekleniyor.
Bursa Uludağ yarı yıl tatilinin son gününde tatilcilerin akınına uğradı. Çocuklar ikinci eğitim öğretim dönemi öncesi karın tadını çıkarırken şiddetli kar yağışının etkisiyle sürücüler de zor anlar yaşadı. Çocuklar yarı yıl tatilinin son gününde karın tadını çıkardı, sürücülerse zorlu anlar yaşadı. Türkiye'nin gözde kış turizm merkezlerinden biri olan Uludağ, eksi on bir derece soğukluğa rağmen tatilcilerin akınına uğradı. Türkiye'nin dört bir yanından gelen vatandaşlar tatilin son hafta sonunu Uludağ'da kayak yaparak geçirmek istedi. Fakat şiddetli kar yağışı nedeniyle hazırlıksız gelenler için tatil çileye dönüştü. Uzun kuyrukların oluştuğu trafikte bazı araçlar adeta kayak yaptı. Uludağ'da kar kalınlığı meteorolojinin verilerine göre seksen üç santimetreye ulaştı. İstanbul'da karla karışık yağmur ve kar yağışı bekleniyor. Vali Ali Yerlikaya saat on yediden itibaren zorunlu olmadıkça trafiğe çıkmayalım uyarısında bulundu. Öte yandan belirli aralıklarda elektrikli skuter ve motokuryelerin trafiğe çıkışı kar yağışı nedeniyle yasaklandı. Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan bilgiye göre İstanbul'da karla karışık yağmur ve kar yağışı bekleniyor. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla vatandaşları uyardı. Vali Yerlikaya, gerekli tedbirlerimizi aldık, lütfen on yediden itibaren zorunlu olmadıkça trafiğe çıkmayalım sözlerini kullandı. Öte yandan on sekizden itibaren İstanbul'da motosiklet, elektrikli skuter ve motokuryelerin trafiğe çıkışı beklenen kar yağışı nedeniyle yasaklandı.
İstanbul'da alınan tedbirler de paylaşıldı. Buna göre on bir bin yüz otuz personel, yüz yetmiş bir acil çıkış noktası ve yirmi üç otoyol hizmet tesisi, elli yedi iş makinesi noktasında iki bin beş yüz doksan bir iş makinesi, yüz bir noktada dört yüz yetmiş beş bin dört yüz ton tuz, üç bin altı yüz kırk ton solüsyon kapasitesiyle kar ve buzlanma ile mücadele çalışmalarına hazır durumda bulunmaktadır. Önlem kapsamında Sabiha Gökçen Havalimanı'nda saat on yedi itibariyle uçuşlarda yüzde yirmi azaltmaya gidilecek. İçişleri Bakanlığı Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı, Büyükşehir ve ilçe belediyeleri, güvenlik, trafik, sağlık ve ulaştırmaya ilişkin görevleri bulunan tüm kurumları yirmi dört saat esasına göre hizmete hazır halde bulunacağını söyledi. Diyarbakır'dan Bodrum'a giden bir yolcu otobüsü Afyonkarahisar Dinar mevkiinde kaza yaptı. İlk belirlemelere göre sekiz kişi hayatını kaybetti, otuz üç kişi ise yaralandı. Diyarbakır'dan Bodrum'a giden yolcu otobüsü sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıkarak şarampole devrildi. Afyonkarahisar Dinar Çay Karayolu Cebitaş rampası mevkiinde meydana gelen kazaya ihbar üzerine çok sayıda ambulans, itfaiye, AFAD ve polis ekibi sevk edildi. Kaza sonrası tam bir can pazarı kurulurken bölgeye intikal eden ekipler kurtarma çalışmalarına başladı. Otobüsten altı kişinin cansız bedeniyle yaralanan otuz beş kişi çıkartılırken yaralılardan durumu ağır olan iki kişi ise kaldırıldıkları hastanede hayatını kaybetti. Böylece ölü sayısı sekize yükseldi. Yaralanan yolculardan Adem Kara olay anında yaşananları anlattı.
Araba kaydı galiba. Artık uyumuştum, uyumamıştı, adamın günahını almayayım yani. Abi Diyarbakır'dan Bodrum abi. Tam saat bilmiyorum, altının üzerinde de olabilir, altının altında da olabilir, bir şey diyemem abi. Yarı uyanıktım abi. Araba uçtuğunu gördüm yani.
Afyonkarahisar Valisi Kübra Güran Yiğitbaşı da yaralıların son durumuyla ilgili bilgi verdi.
Şu an itibariyle burada ağır yaralı, hayati risk taşıyan üç hastamız var. Bir tanesinin dalağı alındı. Birinin akciğerlerine hava girmesi söz konusu. Dren takıldı. Üç hastamız şu an hayati risk taşıyor. Bir tane de Afsu'daki bir hastamız şu an beyin cerrahisi uzmanlarımız tarafından ameliyata alındı. Onun da durumu bir miktar ağır. Ancak inşallah hayati risk taşıyan hastalarımızın biz sağlıklarına kavuşmasını ümit ediyoruz.
Bir kaza haberi de Bursa'dan geldi. Bursa'nın Gemlik ilçesi İzmir-İstanbul otoyolunda da zincirleme bir trafik kazası meydana geldi. Kazada dört kişi hayatını kaybederken yedi kişi de yaralandı.
Aşırı hız, dikkatsizlik ve kayganlaşan zemin kazaya neden oldu. Ortalığın savaş alanına döndüğü olayda can pazarı yaşandı. Bursa'nın Gemlik ilçesi İzmir-İstanbul otoyolunda zincirleme kaza meydana geldi. Kazada aralarında lüks otomobillerinde olduğu araçlar birbirine girdi. Olayda ilk belirlemelere göre dört kişi öldü, yedi kişi ise yaralandı. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Ölen kişilerin kimlikleri henüz tespit edilemezken yaralılar ambulansla hastaneye kaldırıldı.
İstanbul'da polisin D A H'e yönelik düzenlenen operasyonunda İstanbul'da İsveç ve Hollanda başkonsolosluklarına eylem hazırlığında olduğu ileri sürülen on beş şüpheli yakalandı. D A H şüphelisi on beş kişi çıkarıldıkları mahkemece tutuklanırken somut, somut bir eylem planı ya da benzeri tehdit tespit edilmesi belirtildi.
Geçtiğimiz günlerde pek çok Avrupa ülkesi güvenlik gerekçesiyle İstanbul'daki başkonsolosluklarını kapatmıştı.
Türkiye'ye bir hukuk operasyonu yapmaya çalışan büyükelçiler şimdi malum büyükelçinin operasyonuyla Türkiye'ye bir güvenlik açığı, bir terör operasyonu gerçekleştirmeye çalışıyorlar.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu iddiaları bu sözlerle değerlendirirken Milli İstihbarat Teşkilatı görevlileri ve polis ekipleri söz konusu eylemle ilgili İstanbul'da terör örgütü DAEŞ'e yönelik çalışma başlattı. Yapılan takip sonucu birçok adrese peş peşe operasyon düzenlendi. Operasyonlarda örgüt üyesi olduğu tespit edilen on beş kişi yakalandı. Soruşturma kapsamında başkonsolosluklarla Hristiyan ve Musevi vatandaşlara ait ibadethanelere yönelik somut bir eylem planı ya da benzeri tehdit tespit edilemedi. Operasyonla yakalanan on beş şüpheli çıkarıldıkları mahkemece örgüt üyesi olmak suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi.
İsrail'in başkenti Tel Aviv'de bir araya gelen binlerce kişi Başbakan Benjamin Netanyahu'yu protesto etti. Eylemcilerin hedefinde ise İsrail hükümetinin yargıyı zayıflatma girişimleri ve aşırı sağcı politikaları vardı. Gün aşırı Filistin'e saldırılar düzenleyen İsrail'de hükümet halk tarafından protesto edildi. İsrail'in başkenti Tel Aviv'de Başbakan Benjamin Netanyahu hükümetinin yargıyı zayıflatma girişimlerini ve aşağı sağcı politikalarını protesto etmek isteyen göstericiler Kaplan Caddesi ve Habima Meydanı'nda toplandı. Göstericiler ellerinde hükümete yönelik yazıların bulunduğu pankartlarla sloganlar attı. Protestoların ardından kentin ana caddeleri trafiğe kapatıldı. Protestolar Kudüs, Hayfa ve Berşava başta olmak üzere ülke geneline yayıldı.
Samsun'da vatandaşlar denizde yüzen bir kadın cesedi fark edince durum polise bildirildi. Amasya'da yaşadığı ve dün otobüsle Samsun'a geldiği tespit edilen kadının cesedi otopsi için morga kaldırıldı.
Samsun'un İlkadım ilçesinde sahile inen vatandaşlar denizde yüzen bir ceset fark edip durumu polise bildirdi. Bölgeye gelen polis ekipleri tarafından yapılan incelemede denizden çıkarılan kadının üzerinde kimliği ve Amasya'dan dün Samsun'a geldiğine dair bir otobüs bileti bulundu. Kimlik taramasında cesedin Amasya'da ikamet eden iki çocuk annesi altmış sekiz yaşındaki Ayten Erişi'ye ait olduğu tespit edildi. Yaşlı kadının cenazesi polisin olay yerindeki incelemesinin ardından otopsi için Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Şüpheli bulunan ölümle ilgili soruşturma başlatıldı.
İstanbul'da E beş üzerinde asker eğlencesi yapan gençler yolu kapatarak çifte telli oynadı. Tabii kameraya yansıyan bu görüntüler izleyenler tarafından hiç de hoş karşılanmadı. Gençler dakikalarca oynamaya devam ederken trafik ise durma noktasına geldi.
Dakikalarca oynayarak trafiği durdurma noktasına getirdiler. Olay Beylikdüzü Meydan Alt Geçidi E beş Karayolu Avcılar istikametinde meydana geldi. İddiaya göre asker uğurlama eğlencesi yapan bir grup E beş Karayolu'nda araçlarından inip müzik açarak oynadı. Yolu kapatan gençler dakikalarca oynamaya devam ederken trafikse durma noktasına geldi. Yaşanan o anlar cep telefonu kamerasıyla kaydedilirken gençlerin bu umursamazlığı da pes dedirtti. Bu görüntülerin hızla yayılmasının ardından izleyenler de büyük tepki gösterdi.
Üniversite öğrenimi için Güney Kore'ye giden İzmirli genç kız, orada tanıştığı Güney Koreli gençle İzmir'in Kınık ilçesinde dünya evine girdi. İzmir'e Güney Kore'den damat geldi. Üniversite okumak için İzmir'in Kınık ilçesinden Güney Kore'ye Kore dili ve edebiyatı okumak için giden Gizem Çetin Yılmaz, orada tanıştığı Van Jushoi ile evlenme kararı aldı. Türkiye'de Türk geleneklerine göre yapılan düğünde damat yerel oyun havalarıyla oynarken düğün renkli görüntülere sahne oldu. Damadın gelin ve akrabalarıyla erik dalı oynamasıysa yüzleri gülümsetti. Eşine ilk görüşte aşık olduğunu söyleyen Koreli damat hayatının en mutlu anını yaşadığını söyledi. Ülkesinde dijital tasarımcılık yapan Vanju eşiyle Güney Kore'ye yerleşeceklerini söyledi. Türkiye'yi ve Kınık'ı çok sevdiğini söyleyen Koreli damat iyi ki buradayım dedi.
Bu haberimizle bülteni noktalıyoruz sevgili izleyiciler. Haftaya daha mutlu haberlerle görüşmek dileğiyle iyi akşamlar.